İskenderun Ulucami Caddesi üzerinde bulunan bir tatlıcıda küçük çocuğun eli hamur makinasına sıkışınca yardıma itfaiye ekipleri yetişti.
Bu kadar. İşte abi bir şey yok. Parmağında bir şey yok.
Dumlupınar Mahallesi Ulucami Caddesi üzerinde bulunan bir tatlıcıda küçük çocuğun eli hamur makinasına sıkışınca iş yerine sağlık ve itfaiye ekipleri sevk edildi. Tatlı yapımında kullanılan hamur makinasına elini kaptıran küçük çocuğu kurtarmak için çalışma başlatıldı. Elinin sıkıştığı yerden kurtarılması için itfaiye ekipleri makinanın bir bölümünü kırarak çocuğun elini çıkarttı ve sağlık ekiplerine teslim etti. Yaralı çocuk sağlık ekipleri tarafından hastaneye götürüldü. Kazayla ilgili polis iş yerinden bilgi aldı.
Çıkmıyor bir dakika. Tamam. Bu kadar. İşte abi bir şey yok. Parmağında bir şey yok. Aferin. Hadi tamam. Sağlıkçılar alın. Tamam, yok bir şey yok. Hayır. Personel.